Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Aha, al şunu da. Lan! Şu an Twitch'te yayındayız. Twitch.tv Gözlüklü İskelet adresindeyim. Bu arada kanalıma abone değilseniz ne olur abone olun, tamam mı? İlk defa izliyorsanız. Şimdi değerli dostlar, bir sakin olur musun? Bu da zor kardeşim. Envanter dolu. Ekipman, alet, eşya. Bu ne hocam? Toprak analiz cihazı. Eşyalar, nesneler, istasyonlar, kaynaklar, kompozit kaynaklar, indüktör. Şimdi benim çok dolmuş şeyim ya. İkişer ikişer almışız hepsinden. Bu ne? Dağıtıcı. Jeneratör. Bir sürü şey aldık. Şimdi ne yapacağız onu söyleyeyim sana. Burada şeyim yok benim. Şu ne? Bir şey değil. Bunu kıracağız. Kırarız sonra. Bir sürü şey var burada. Bunu tamir etmiş miydik hocam? Etmiştik. Dur. Hava kilidini tara. Şimdi özel başarımlar değil. Mesaj. Eşyalar. Çeşitli değil. Ben şimdi şeye girmem lazım benim. Bak göstereyim size de. Robot ne haber lan? Ha bu benim şey. Yakıt ne kadar kaldı? 91 daha yakıt iyi. Şimdi benim şu altta giriş var. Neredeydi o giriş ya? Burası mıydı? Neresiydi o? Çok hareket ettik hocam. Karıştı her şey. Şuraya bir gir tekrar. Bir havamızı alalım. Benim şimdi dağıtıcıyla şey yapmam lazım. Radyasyon var. Motora binelim. Otur. 2000, 2000, 800, 1800. Benim geminin içine binmem lazım. Hangi geminin? 700. Şurada bir şey var. Orada ne var? Oraya bir gidelim bakalım, dur. Orada gemi var. Nereden gidelim? Şuradan gidelim, tamam. Bu uzay motoru güzel oldu. Her yere iyi gidiyoruz ama. Yakıtım 90'a indi. Ha, burada tarayıcılar var. Tamam. Orayı tarayacağız. Gemiye girmem lazım benim. Önce buraya bakacağım bir ne var burada. Niye bana... Ha, buraya da girmem lazım benim ya. Buraya da girmemiz lazım bizim.
Buraya girmemiz lazım.
Turret detected.
Ne diyor? Tehlike, tamam. Miktat hoş geldin Discord'a bu arada. Hocam iyice karıştırdık biz. Her şeyi karıştırdık. Bu ne lan? Bir dakika. Bu ne hocam?
This is the first time I've seen a spacesuit designed for a cow. Usually they don't keep animals in open space, even synthetic ones, although your chicken triggers some questions.
Aa. Tara 4. Çoban. Çoban. Allah Allah. Motor nerede? Motor burada. Motora bin hocam. Ben neredeydim? Benim gemi neredeydi? Ne oluyor? Ne bitiyor? Karıştırdık her şeyi ya. Çok çok şey verdi bana bu. Şurada var 2000 metre, 3000, Allah Allah. 400 metre. Şuraya gireyim. Oksijenim bitiyor. Ben de gördüm ya, YouTube'da gördüm ben de. Alacağım ama. Benim şimdi şey yapmam lazım. Gemiye girmem lazım da önce bir hava alalım şurada. Buraya sonra geleceğiz büyük ihtimalle. Şurada dursun hocam. Bir hava alalım. Şu ne? Rafine metal. Onları sonra alacağız hocam. Bir havamız dolsun. Dol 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 dol. Benim gemiye girmem lazım ya. Aşağı doğru gideceğim. Ben buralara çok geldim ya. Şuraya gideceğim ben. Tamam, oraya gideyim. Şurada bir yer var. Her yerde bir yer var. Çok şey açıldı. Görev yeri çok açıldı. Karıştırdık yani ne yapacağımızı. Envanter doldu. Buraya gelmiştik sakızlı yere. Buraya gelmiştik herhalde. Bakayım şöyle bir. Evet, buraya gelmiştik. Devam. Şuraya gidelim. Merak edersin dedim. Ha tamam. Chatte haber birbirinizle görüşün. Şurası eski yerimiz. Tamam. 1600 metre. Oraya gidip yakıt da alabilirim. Yakıtım çünkü azaldı. Reçine falan var.
I will mark it.
Ya
Looks like some storage for beef fuel pellets. They don't make these nowadays.
bir bakayım neymiş bu?
A container for transporting beef. Its casing is bloated, which indicates possible damage to its contents due to bad transport conditions.
4.
I don't recommend approaching such containers because of their possible explosion.
İncele. Patlayıcılar. Tamam, şablonu yaptık. Tamam, motora gidelim. Motor nerede? Hocam bir sürü alet var da. Bunlara geleceğiz ama benim gitmem gereken asıl 1000 metre. Benim gemi nerede ya? Ha şurada, şuraya gidiyorum. 700 metre. Şuradan gidelim. Ben şimdi gemiyi bulmam bir sürü yer var abicim. Her yere nasıl gideceğiz bilmiyorum ki. Çok görev açıldı ya. Birden çok görev açıldı. Steam'de 50 lira ama ya. Artık oyunlar öyle olmuştur ya. Ama 50 lira hak eder oyun yani. Güzel oyun çünkü. Hocam ben yanlış yerlerden gidiyormuşum gibi bir his var şimdi ama inşallah oraya gidebiliriz. Oksijen bitiyor hocam. Yakıt da 84'e indi. Oraya bir gidebilsem. Çok yanlış yerlerde... Ya gittik, kafam karıştı. Gezegeni baştan sona dolaştık. Oho hocam. Nasıl gideceğim oraya ben? Yukarıdan mı gitsem? Neyse aşağı geldik artık. Buradan devam edeyim. Çok fena yerlere geldik. Ben geçen bölüm çok dolaştım değerli dostlar, tamam mı? O çok dolaşmayacaktım. Görevleri yapa yapa gidecektim. Dolaştık, her şey birbirine karıştı. Bir sürü görev açtı şimdi bize. Hangisini? Allah kafam. Kafayı çarptık. Ha, şurası. Orası mıydı? Şurasıydı. 4, tamam. Bir sürü yer işaretledi kardeşim bu yapay zekada. Hangisine gideceğiz bilmiyorum. Bunda yakıtı 82'ye indi. Yakıt yapmamız lazım biraz. Tamam bir dur bakayım burada hocam. Şuna bir girelim önce. Ha burası tamam. Geldik geldik tamam.
Tamam. Mekan burası. Geliştirici dağıtıcı şablonu. Onu yaptık. Oksijen istasyonu. Bunu da kurabiliriz ama. Şimdi bir dakika. Şunu dağıtıcı 4, 3'e alalım. 3. Tamam. 3 numara. İnşa edeceğim. Bak şimdi. Benim şimdi şey inşa etmem lazım. Şimdi altına inip şurada inşa etmem lazım ama. Bir kapsül seç. Tüp. Oksijen 2 eksi güvenli açılması şansı 2. İnşa seti. Parçalar. Küçük hava kilidi. He. Alüminyum, titanyum. Alüminyum ve titanyum yokmuş ki bizde. Ha, alüminyum ve titanyum lazımmış oğlum bize. Galiba sanırsam herhalde. Alüminyum ve titanyum. Alüminyum ve titanyum nereden bulacaksın şimdi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kapı neredeydi hocam? Yine kafamız karıştı. Şurada bir içeri girelim. Alüminyum ve titanyum lazım. Bende kilit yok herhalde. Hava kilidi açmak için yapmak için önce kilidi açmam lazım. Hava kilidi yapmam lazım. Bakın burada hiç malzemem var mı benim? Adam boynu sıkışmış çünkü. Buraya ben içeri girmem lazım. Bu ne? Al. Ya boş ver, fincan tabağı ne yapayım? Dağıtım şablonu yaptık. Alüminyum ve titanyum. Yok mu? Yok. Alüminyum ve titanyum. 3 numara. Alüminyum ve titanyum nereden bulacağız? Titanyum var da. Bu ne? Bu ne? Alüminyum ve titanyum. Şurada şey var. Kayaları araştıracağız mecbur. Belki şurada vardır bakalım. Bak burada patlama olmuş. Ha bak burada var, dur. Dur hocam dur. Şurada alüminyum alalım. Al hocam al. Çıkar. Alüminyum her zaman bulunmuyor. Tamam. Alüminyum bulduk. Alüminyum bulduk. Titanyum nerede acaba? Bu ne? Yakalanmış dor. Don. <laughs> Yamalı don. Satış faktörü bilmiyorum ki hiç.
Even their underwear.
Bu ne yapmış lan? Böyle buraya gelmiş. Burada şey var. Böyle buraya gelmiş. Buraya kadar bir iz var. Şeysiz geldik ama.
Something was being assembled here.
Al. Al. Aha, incele. Yangın tüpü. Ayrıl hocam. Bir sakin olursan bakacağım hocam. İlk yardım bir dakika. İlk yardım yerimiz kalmadı hocam. İlk yardım. Burada bir şey var. Yok. Silah gibi bir şey var. Ona baktık. Uzay fotoğrafı. Al hocam. Tamam. Gidelim motora. Buraya gelmiş. Ha, burada bir şey var. Dur. Yolkan tavuk. Başarının kilidi açıldı. Tamam. Başarının kilidi açıldı. Çok güzel. Yani arabaya binip hemen gitmeden oksijenimizi aldı. Titanyum almak için ama gitmeden önce bir şey yapalım. Oksijen alalım. Bir de titanyum alacağız. Alüminyum bulduk. Titanyum lazım. Ay yanlış yere gittik hocam. Dur. Yukarı çıkmam lazım. Ay. Ulan şey nerede? Neyse buraya gideyim ya. Git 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 git. Devasa türbin çalıştırmaya çalışırken ölen kişi sen miydin? Hayır sen değilsin. Mutlu oldum. Evet biz değiliz hocam. Bizle alakası yok. Ama dikkatli ol sen yine de. Tamam hocam inelim. Oksijen alalım hemen. Doldur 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 doldur. Bir tane de oksijen şeyim var. Jeneratörüm aslında onu ileri kurabilirim. Ama her şey çok kalabalık şu an. Aa, yemek ihtiyacım da var. Yemek ye. Bir de su iç. Boşalsın. Şimdi şey almam lazım benim. Hemen titanyum bulmamız lazım. Titanyum başlangıç noktasında vardı. Burada var mı acaba? Başlangıç nokta titanyum var da burada hiç görmedim. Yok burası değil. Neresiydi? Oğlum iyice kafam döndü ya. Vallahi çok beynim döndü.
Sadakat puanı yani izleyiciler, yayıncılar izleyicilerine işte çeşitli ödüller veriyor. Bu yayıncının izleyicilerle arasındaki ilişkiyi işte böyle biraz daha sıcak yapıyor. Yani sen izledikçe mesaj gönderiyorsun işte. Kimi yayıncılar diyor ki ifade seç, sadece ifade sor. Bu ne? Bu robot. İfade modu özelliğini açabiliyorsun. Kendine işte ifade açıyorsun. Sadakat puanı yani ne kadar izledikçe o kadar kazanıyorsun. Bir nevi izleyicileri titanyum. Şimdi dağıtıcıyı alalım. Bir dakika in bakayım. İnşa et. Parçalar. Heh. Tamam şunu aldık. Yürü şimdi. Yok yok. Motora bin. Yani ben diyorum ki mesela aa bak. Şey beni ne kadar az izlemiş. Oradan değil burada. Robot var. Çok izlemiş gibi. Veya sen çok izlemişsin. 30.000 sadakat puanım var. Demek ki yayıncıyı desteklemiş sürekli. Öyle bir şey yani bilmiyorum tam da. Aldın ödülle işte selam verdin. Bir müzik açtın. Bir ifade modu başlattın. Yani öyle şeyler. Yani böyle yarım kilo domates, bir kilo patates olsa daha güzel olur ama olmuyor. Öyle şeyler vermiyorlar şu an. Yani senin bir işine yaramayacak zaten. Amaç aramızdaki yani yayıncı ve izleyici arasındaki ilişkiyi pozitif yönde arttırmaya yönelik bir şey yani. Öyle bir şey yapmışlar. Boş durmayalım diye. Sen arada gönderdin işte merhaba Mülayim abi. İşte ulan bu ok zehirli işte falan. Sadakat puanlarla açılıyor. Ya da bitle açılıyor. Bit. Her zaman herkes bit veremez. Şuraya gidiyoruz tamam. Onun yerine sadakat puanlarını kullanıyorsun gibi yani düşün. Şimdi sanırım bu hava kilidini yapmadan şeyi açamayacağız biz. Ha, isim anası babası mesela geçen gün Minecraft oynadı dün. Minecraft'ta kedi ve köpek bulduk. Ben buldum daha doğrusu. Yani kedi ve köpeğim oldu. Mesela sen diyorsun ki isim babası seçiyorsun. Abi diyorsun bundan sonra işte Kaid'in ismi şu olsun. Yani Kaid'in ismi bu maçta Kaid'e işte Ali diyoruz. Ona Mehmet diyoruz gibi. Bir kapsül seç. Şimdi hocam önce bunu seçelim bakalım.
Almost perfect. However, your biometric data shows a fit of acute frustration with the visual implementation of the construction system that doesn't match the given developer's promises and screenshots.
Tamam.
The Breathedge Agency is trying to take care of its customers' mental health, therefore I have to start stimulating your brain to create visual hallucinations.
Onayla. Ne oldu?
Your construction team looks more attractive now, but there may be some side effects that are not worth paying attention to.
Hah. Tamam. Aha.
You need to find the central interphone. If there's anything left undamaged there and you don't try fixing it, then we have a chance.
Oo, bir yere girdik bak şimdi, gördün mü? Oo. Oo, çok mu o dedim. Bir yere geldik. Oksijen var burada ama ne var ne yok. İletişim noktasını incele, radyasını azalt. Yapacağız onları da hocam. Baktım bir içeride ne var diye. Bu ne hocam? Büyük makas gerekli. He. Büyük makas. 3. 2. Ne geliyor ki? Bir şey geldi yok. Gir bakayım buradan. Yeni bir yer keşfettik. Aa, uçmuyoruz artık. Oh be. Oo, oksijen tüpü al. İyi ki yardım. Donu bırak hocam. Bu ne? Geminin bir fotoğrafı bırak. Şunu bir kullan ya. He? Canımız al değil aslında. Bıraktım. Femasa skin'i alacağım. Valla ben de Battle Pass'teki nereden gitsem acaba? Kredileri kullanmıyorum. Şeyde kullanıyorum onları. Ne diyor? Geminin bir fotoğrafı. 34 metre. Oraya gideceğim.
A detailed plan of the service module. If you find the missing information, you can create such a module yourself. Who knows for what purpose?
Ha, tamam. Orta boy servis kapsülü. Bir başarım elde ettik. Oraya doğru gideceğim herhalde. Oraya doğru sonra gideceğim. Aha. Elin izolasyon gibi oldu ha. Ben de Battle Pass'te şey yapıyorum.
Seems like during the crash, they smashed their heads against the console, which now appears to be non-functional.
Aa,
It's a shame that airbags are not provided in spaceships.
evet doğru diyorsun. Bu ne lan? İncele. Bir kitap. Neyse değerli dostlar, buna diğer bölümde devam edeceğiz. YouTube'dan izleyen değerli dostlar için diğer bölümde geminin içini iyice keşfedeceğiz. Bakalım neler çıkacak. YouTube'dan izleyen değerli dostlar için bu bölümün sonu. Ama Twitch'te devam ediyoruz. Görüşürüz.